Restoranda iskorpit balığının yapılışını izliyoruz.
Sevgili izleyiciler, lezzet gezimize Aydın Nazilli'de devam ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir ortamdayız. Doğa, tabiat iç içe, nefis bir yer burası. Efendim e, yanımızda çok değerli başkanımız, Nazilli Belediye Başkanı Sayın Haluk Alıcıklı var. Nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
İyiyim Vahi Bey, hoş geldiniz Nazilli'mize. Sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Hoş bulduk efendim. Muhteşem bir ortam. Gökhan, buranın sahibisin, ne yapacaksın bizlere?
Bugün Girit usulü e, iskorpit buğulama yapacağız plaki olarak.
Evet.
E, onun pişmesini beklerken de balık kokoreç yapacağız.
Harikasın, birçok burada çeşit yemek yapacağız o zaman ee, ve Nazilli hakkında da bilgiler alacağız başkanımızdan.
Evet.
Malzememizi söyleyelim Gökhan.
Tamam. Patatesimiz var. Kereviz var.
Arpacık soğan var.
Arpacık soğanımız var.
Sarımsak.
E, sarımsak, e, e, beyaz karabiber, pul biber, defne yaprağı, e, tane karabiber, tuzumuz var. Bir de havuç.
Ülkemizin en uzun yaşayan insanları burada Nazilli'de oluyormuş. Doğru mu başkanım?
Evet, doğrudur. Bu şöyle söyleyeyim. Akdeniz Üniversitesi Gerontoloji Bölüm Başkanı İsmail Tufan Hocam geldi, burada bir araştırma yaptı. on bin kişi üzerinde yapılan araştırmada Türkiye'nin yaş ortalaması altmış beş yaş ortalaması Nazilli'miz on yıl önceden yakalamış vaziyette. Bu tabii bizim için sevindirici bir durum. Yaklaşık olarak bu on bin kişi üzerinde yapmış olduğu deneyin sonuçlarını da biz Çırağan Sarayı'nda açıkladık. Ee, burada değişik faktörler var ama daha çok insanların yaşayışları, buradaki yedikleri ürünler, havası, e, suyu, böyle faktörler çok önemli.
Evet.
Bir de insanın dini inançları faktörleri de ön plana çıkmış vaziyette.
Evet, şov yapıyor şu anda Gökhan. Şov başladı sevgili izleyiciler. Muhteşem bir ortamda Gökhan arpacık soğanlarımızı attı.
Hafif dışarıları karamelize oluncaya kadar soteleyeceğiz, altını kapatacağız. O kadar.
Evet. Sayın seyirciler, arpacık soğanlarımızı attı ve sıvı yağımızla, zeytinyağımızla birlikte şov yapıyor.
Çok az tuzumuzu koyuyoruz.
Ne kadar tuz koyuyoruz?
Çok çok az, sadece hafif yumuşamasını sağlayacak kadar. Yemeğimizin tuzunu ayrı koyacağız.
Oley! Bayılıyorum sevgili izleyiciler bu görüntüye. Sevgili izleyiciler, soğanlarımız şu anda pişti.
Oldu.
Evet, şimdi ne atıyoruz?
Çok çok az dibi tutmasın diye hafif yağlıyoruz. Soğanlarımızı buraya koyuyoruz.
The demands to do something about this outrageous man.
Şunu söyleyeyim, bakın Evliya Çelebi seyahatnamesinde bile söylemiş, kırk bir tane çeşitli ürünün bir arada bulunduğu ender şehirlerden bir tanesi Nazilli'miz.
Evet.
Zaten Nazilli'ye girişte görürsünüz, dağlarından yağ, ovalarından bal akan bir şehir diye söyler Nazilli için.
Evet. Şu anda patateslerimizi kesiyoruz.
Evet. Havucumuzu, kerevizi hepsini tepsiye dizeceğiz.
Ne yapacağız? Patates ve havuçlarımızı tepsiye koyduk. Kereviz koyuyoruz.
Evet.
Ama çok büyük vitamin kerevizler.
Evet.
Evet, defne yaprağımızı da bir tane koyduk.
Şöyle hafif balığımızın yatağını yapıyoruz bu şekilde.
Harmanlıyoruz.
Biraz tane karabiber.
Evet.
Biraz beyaz biber. Şöyle bir köşesini e, dereotumuz. Şöyle maydanozumuz. Kerevizimizin yaprağı vardı. Onu da koyduk. Bunu piştikten sonra alacağız. Şöyle balığımızı alıyoruz.
Balığımızda balık, ıskorpit.
Şöyle tuzlu.
İçine tuz atıyoruz. Ne kadar? Bir tutam, iki tutam.
Evet. İki tutam tuz atıyoruz. Sonra her yerine şöyle tane karabiberi bolca ekiyoruz.
Aydın Nazilli'de sevgili izleyiciler görüyorsunuz ıskorpitin buğulaması yapılıyor. Ne yapıyoruz?
Kapari çiçeği, kapari çiçeği bir de bizim bu evet bizim bölgemizin ürünü.
Kapari. Sarımsaklarımız şimdi atıyoruz.
Şöyle bolca portakal suyumuzu alıyoruz.
Portakal suyu.
Evet.
İlginç sevgili izleyiciler. Ülkemizde belki de ilk kez televizyonlarda izleyeceksiniz. Hakikaten Türk televizyonlarını bir daha söylüyorum, ilk kez portakal suyunu ıskorpit balığın üstüne ustamız döktü. Sonra limon.
Birazcık birazcık limon suyu.
Değişik bir tat versin diye mi yaptı?
Evet. Asit dengesini sağlıyor. Balık çünkü biraz limonlu ekşi güzel olduğu için halkımız öyle seviyor. Biraz da limon suyu koyduk.
Sayın seyirciler, tereyağımızı da koyalım.
Bu da suyunun daha böyle e, kremamsı olması için biraz tereyağımızı koyduk.
Nerenin tereyağı?
Bu da köy tereyağı. Biz yuvarlak yaptırıyoruz böyle. Tekrar esas ana madde olan, tadı verecek olan zeytinyağını bolca kullanıyoruz. Kapağını kapatacağız. Buğulanmaya bırakacağız yani.
Evet. Sayın seyirciler, hakikaten başkanımız çok güzel bir yapay göl yapmış. Doğru mu efendim?
Evet efendim, burası çok evet, ördekler var.
Ördekler, yeşillikler, mükemmel bir ortam var sayın seyirciler.
Burası. Evet.
Hakikaten yemeğimiz pişerken biz de şimdi bu ördeklere bakıyoruz. Şu anda Nazilli Belediyespor'un futbolcuları burada kahvaltı yapıyorlar. Evet, Türkiye Liglerinin gol kralı şu anda sayın seyirciler burada. Evet, bütün liglerin gol kralı şu anda bu kardeşimiz. Doğru mu?
Doğrudur.
Kaç gol attın?
on altı.
on altı gol attın. Evet, birinci ligde, Süper Lig'de on iki golle Umut mu?
Umut Umut.
Umut.
Evet.
Evet, senin ismin ne?
Muğdat Çelik.
Muğda Çelik. on altı golle sevgili izleyiciler şu anda Türkiye liglerinin en fazla gol atan yeteneği diyebiliriz. Burada da bu takımın amigosu var. Evet, küçük amigo, Türkiye liglerinin en küçük amigosu. Evet. İsmin ne?
Hangi takım tuttuğunu söyler misin?
İsmin ne yavrum? Dur şu telefonu alalım. Evet. İsmin ne? Aman sen nasıl amigosun? Evet, telefonunu aldık sayın seyirciler. Elda'nın.
Elde utangaç biraz.
Aslında değil, hiç değil hem de.
Ama şimdi utandı.
Şimdi utandı, evet.
Peki. Bir yuppi yapalım mı? Bir, iki, üç. Yuppi!
His drinking and lusting and his hunger for power.
Sevgili izleyiciler, ıskorpit balığımız pişti ve folyoyu kaldırabiliriz artık.
Evet.
Nefis bir buğulama oldu. Sayın seyirciler.
Kendini kılçığından salmış.
Vay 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 vay.
Şimdi biraz sarımsakla balığın kendi suyundan ekledik. İçine birazcık aroma vermesi için elma sirkesi koyuyoruz.
Elma sirke.
Evet. Ondan sonra böyle gezdiriyoruz üstüne.
Sirke koyduk şu anda sayın seyirciler.
Evet. Şöyle üstüne gezdirdik.
Sirke ilave ettik. Sevgili izleyiciler, balık kokoreçimiz de burada. İşte yaptığımız ıskorpit. Şimdi yiyeceğiz, tadacağız başkanım. Sevgili izleyiciler, şimdi de Nazilli'nin yöresel tatlarını sizlere sunuyoruz. Gökhan, hakikaten çok farklı tatlar var burada.
Evet.
Özellikle reçelleriniz çok meşhur burada. Neler diyeceksin?
Ee, reçellerimizin çoğunu e, bu yörenin ürünlerinden elde ediyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Ee, yüzde yüz organik hepsi. Müşterilerimiz de beğenerek yiyor.
Başkanım, şuradaki ne?
O ısırgan otu dediğimiz, yani şey yaptığımız göngerme derler bizim burada şeyler. Hakikaten baktığımızda buranın yöresindedir. Değişik bir tadı vardır. Ben özellikle tatmanızı da isterim. Bu Nazilli'miz dışında çok yerlerde de olmaz zaten baktığımızda. Burada gördüğünüz o, o konsepttekilerin hepsi zaten Nazilli'de yetişen otlarımızda elde edilen şeyler var.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nazilli Belediye Başkanı Haluk Alıcıklı hayvansever olmasından dolayı ilçenin hayvanat bahçesine çok büyük önem veriyor.
Sevgili izleyiciler, başkanımız Nazilli'yi gezdiriyor. Evet, siz ne yaptınız bu parkı?
Ee, bu park daha önceden vardı ama biz bunun ruhsatını aldık. Evet, şekillendirdik, aldık.
Şekillendirdiniz. Evet, tanıyalım.
Ee, bu Kamerun koyunu da evet yeni dünyaya geldi.
Kameram koyunu.
E, bunun isim babalığını siz yapın.
Olur. Melek diyelim mi Melek?
Melek diyelim, melek diyelim.
Çok güzel bakıyor çünkü. Çok çok anlamlı bakıyor.
Melek diyelim, evet. Evet.
Gördüğünüz gibi çocuklar da çok ilgi gösteriyorlar midilli atlarına.
İleride aşamada şey sağlık açısından da kullanılıyor. Böyle özürlü çocukların rehabilitesinde, tabii tedavisinde falan da kullanılıyor.
Aa,
Burada bir merkez de var yukarıda açılmış vaziyette.
çok güzelmiş.
Jumping on the bed, that is what the doctor said. Now.
Şimdi de Aydın'ın Bozdoğan ilçesine geçiyor ve Bozdoğan'da yörenin meşhur yemeği olan döndürmenin yapılışını izliyoruz.
Sayın seyirciler, şimdi de Aydın'ın Bozdoğan ilçesindeyiz ve muhteşem bir yöresel yemeğe tanıklık yapacağız.